Hayat aynı görünür ama sen değiştiğinde hiçbir şey sana eskisi gibi dokunmaz. Aynı insanlarla görüşürsün, aynı davranışları görürsün, aynı cümleleri duyarsın. Ama içindeki tepki eskisi gibi yükselmez artık. Çünkü teslimiyet dışarıdaki kişileri değil, sana temas eden yönünü değiştirir. Bilinç bir adım yukarı çıktığında sana ait olmayan sözler kalbine giremez. Eskiden seni yaralayan hareketler şimdi sadece yüzeyde kalır. Onlar hala aynı ama senin onlara olan bakışın aynı değildir. Tepkinin kaybolması duygusuzlaştığın anlamına gelmez. Tam tersine ruhun kendi merkezine odaklanmıştır ve o merkezde eskiden seni yoran şeylerin artık bir karşılığı kalmaz. İşte o an anlarsın. Aynı hayat devam ediyor ama sen artık aynı yerde durmuyorsun. Bu ruhunun sessizce, teslimiyetle bir üst bilince geçtiğinin işaretidir.